Gözümde yıldızlar, gönlümde sızı. Ateşim sendedir.
Bu sabah sabah ayran mı içiyorsunuz? Oo, içiyor oğlum için. Yarasın. Güzel mi Tuko? Tuko. Babacığım. Kirli. Güzel mi kızım ayran? İçin diyor bak orada. İçin de için siz. <laughs> İç oğlum, iç oğlum, iç hadi. Hadi kirli götür, kirli götür. Ağzı ayırma hadi. Öbürleri gelir şimdi. Büyükler gelir şimdi. Hadi kızım hadi. Hadi devam et hadi. Ne oldu? Hadi mamanı iç bak, tamam çekmiyorum sen hadi. Tamam mamanı iç hadi. Tuko. Afiyet olsun oğlum. Tuko. Oğlum. Tuko. Şşt. Yakışıklı oğlum benim maşallah ya. İç oğlum hadi iç. Kirli nereye gitti? Kirli. Niye içmedin? Kirli. Niye içmedin kızım? Doydun mu? İyi, hadi afiyet olsun.